Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Bugün sizlere gelin çantası tatlısı tarifi vereceğim. İnanın hem lezzetli hem bir o kadar da kolay. Malzemelerimize geçiyoruz. bir adet yumurta, bir fincan şeker, iki yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya, iki yemek kaşığı yağ, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir su bardağı süt. Malzemelerimizi karıştırıyoruz. Malzemelerimizi karıştırdıktan sonra bir su bardağı da un ekliyoruz ve tekrar karıştırıyoruz. Arkadaşlar, karışımımız hazır. Kısık ateşe tavamızı koyuyoruz. Daha sonra kaşık yardımıyla daire şeklinde yayıyoruz. Üzeri delik delik olunca pişmesi yeterlidir. Piştikten sonra sertelmesin diye poşetimize alıyoruz. Gelin çantamızın içi için malzemeyi hazırlıyoruz. Bir bardak soğuk süte iki paket krem şantimizi ekliyoruz. Ekledikten sonra hiç durmadan köpürünceye kadar karıştırıp daha sonra buzdolabımıza yarım saat koyuyoruz. Dolapta bekletmiş olduğumuz krem şantiye damla çikolatamızı ekleyip daha sonra gelin çantamızın içine sürüp daha sonra Hindistan cevizine buluyoruz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.